Selamlar sevgili dostlarım. Bugün sizlerle beraber cevher harcama etkinliğini yapacağız. Bugün cevher harcama etkinliğinin ikinci günü. Ee, birinci gün çekmedim. Birinci gün direkt harcamamı yapıp çıktım. Birazcık farm hesabıyla ilgileneyim dedim. Arkadaki müziğin sesi çok mu geliyor aceps? Böyle biraz kısmaya çalışayım izninizle. Bunu da böyle YouTube şeyden açtım. Kitaplığından açtım da idare eder. Hemen şöyle beraber cevher harcama etkinliğine bakalım. Dün yirmi beş bin cevheri harcadım. Bugün de sizlerle beraber harcayacağım. Dünkü yirmi beş bin cevheri tamamen V I P'ye yatırdım. Herhangi bir şey almadım. Bildiğiniz gibi gel-, gelişmekte olan böyle basit usul bir hesap olduğu için bu hesap. Ee, ya benim ana hesabım ama çoğu kişinin farm hesabından daha geride şu an. Ee, o da oyun süresiyle alakalı. Ben kısa zamandır oynuyorum. Aslında uzun zamandır oynuyorum ama ara ara oyunu bıraktığım dönemler ve oynamadığım dönemler olmuştu. Askerlik vesaire vesaire gibi durumlardan. Şimdi şöyle V I P'mizin son durumuna bakalım. V I P on iki olduk olacağız. V I P on iki bizim için dönüm noktası. Neden dönüm noktası? Çünkü V I P on ikide iki tane efsanevi komutan heykeli alıyoruz. V I P on birde bir tane alıyoruz. Özellikle V I P on, on iki ve on dört çok önemli. Free to play yeni başlayan oyuncular için. onda bir tane sarı heykel, on ikide iki tane sarı heykel, on dörtte de üç tane sarı heykel alıyorsunuz. on dörtten sonra tabii ki de V I P'ye basmaya devam ediyorsunuz ama en azından üç tane sarı kafanızı alıyorsunuz ve komutan fullemeniz artık, e, birazcık kolaylaşıyor. Birazcık daha düzenli bir hale geliyor. Şimdi şöyle yapacağız sevgili dostlarım. Bildiğiniz gibi benim şu an on beş bin V I P puanım V I P on iki olmam için yeterli. E, bu arada şey diyeceğim. V I P'yi seviye arttırmadan önceki o günkü hediyeleri alın. Çünkü seviye arttırdığınızda bu kutuyu tekrar açacaksınız. Onun da bilgisini vermiş olayım. Ee, şimdi ne yapacağız? yirmi beş bin cevher harcayacağız ama benim aklımda şey var. Yani on beş bin buraya basayım. beş tane de şundan alayım diye düşünüyorum ama aslında çok da önemli değil. Ustanın şablonu. Bazı binaları yirmi dörtten yirmi beşe geçirirken istiyor. Şu an elimde iki tane var. Yani yirmi beş seviye binada çok böyle yapmıyorum gibi şu an. Çünkü benim biliyorsunuz Hisar'ım, e, pardon yanlış tıkladım. Hisar'ım on dokuz seviye. Yani Hisar'ımı yirmi beş yaptıktan sonra ancak hastaneleri yirmi beş yapabileceğim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam sıra Hisar'ı fullüyorsun. Hastaneleri yirmi beş yapıyorsun. Ondan sonra akademi yirmi beş yapılıyor diye biliyorum. Zaten benim T beş yolu için bayağı bir sürem var. O yüzden şu an iki tane yeterli olur diye düşünüyorum. Full V I P alabilirim yani. V I P'ye full, e, abanabilirim. Kitabım da iki yüz tane sözleşme kitabım. Bunun için tabii ki de Barbar, e, Kalesi rallilerine katılmamız ve yapmamız gerekiyor. Yakında var mı? Aha, on beş K M. Severim. Hemen katılayım kardeşim.
Hemen katılıyorum güzel kardeşim. Sakin ol. Hop. Bir kişi daha katılırsa bu çocuk yapar diye düşünüyorum. Güzel. Şimdi hemen şunun alışverişini yapalım. yirmi beş bin cevherimizi harcayalım sevgili dostlarım. yirmi beş bin cevheri yola buraya basıyorum. Sözleşme kitabı falan almıyorum. Hedefim V I P on dört gibi gözüküyor ama arada durup belki bir şey yapabilirim. T beşe de geçebilirim. Yani şu anlık ama bundan basmaya devam edeceğim. beş bin, on bin, on beş bin ve V I P on ikiyiz. yirmi bin, yirmi beş bin. Tertemiz abi. Gördüğünüz gibi V I P on iki olduk ve üç yüz altmış bin yedi yüz puandayız. V I P on iki sandığımızda geldi. Hemen onu da açalım. İki tane sarı kafamızı alalım bakalım. Oh, tertemiz tertemiz. Hesabımız şu an iyi durumda gidiyor. Ee, farm hesabında ya burada benim kaynağım biraz az. Çünkü çantayı hiç açmıyorum. Ee, çantada biraz birikiyor kaynaklarım. Hani burada biraz biriksin diyorum. Böyle ileride Zenith of Power falan işte oynayacağım zamana kadar şurada iyice biriksin diyorum. Burada gördüğünüz gibi bir on bin kadar cevher var aşağı, bir on bin kadar V I P vardır maksimum. Bunlar da birikiyor. Şimdi en büyük hedefim kısa zamanda V I P on dörte rushlamak ama V I P on dörte rushlamak da çok zor. Burada seksen gün yazdığına bakmayın. Birinci K V K başlangıcında ben oyunu bırakmıştım. Yani bu hesap yüz seksen günlük hesap diyebiliriz. Aşağı yukarı. Şu an free to play takılıyorum. Ee, bir yatırım falan yapmıyorum. O da oyunun gidişatından dolayı, yani yatırım yapsanız da çok bir işe yaramıyor. Yani şu hesaba bin lira atmanız çok aşırı bir şeyi hayatınızda değiştirmeyecek. Onu demeye çalışıyorum. O yüzden genellikle Fetih K V K'sı, Kristal K V K'da ufak bir yatırım yapılabilir. Çünkü orada yapılması gerekiyor. Yani şu an yapılmadan da ilerlenebiliyor ama o Kristal K V K'sında ufak bir yatırım yapılır diye düşünüyorum. Böyle üç yüz beş yüz K V K başına. Onu o zaman düşünürüz. Genel durumumuz bu şekilde sevgili dostlarım. Ee, şu an hesaba ilk defa girdim. Günlük zamanı. Hemen ödüllerimizi de alalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar on üç tane altın kafa. Diğer ödülleri ben şunları saymaya gerek yok, işte klasik ödüller. on üç tane altın kafayı sevgili dostlarım bu şekilde alabiliyoruz. Ee, buradan beleş bir şekilde. Yani tamamen sadece cevherinizi harcıyorsunuz ve alıyorsunuz. O yüzden bu etkinlik free to play'ler için, bizler için çok önemli. Ne yapıyoruz? Cevherimizi biriktiriyoruz ve burada elli bin harcıyoruz. Şimdi şöyle bir olay var. elli bin cevheri, yani bu etkinlik ne kadar sürede bir geliyor diyen arkadaşlar var. Benim e, bildiğim kadarıyla, yanlış bilgi vermek istemiyorum. Yine yanlış verirsem düzeltin. kırk beş günde bir bu etkinliğin gelmesi gerekiyor. kırk beş günde bir bu etkinlik geliyor yani. Şimdi şöyle düşünüyorum. E, kırk beş günde bir geliyor, güzel. E, biz kırk beş günde elli bin cevheri kasabilecek miyiz? O da var.
Tüm amacı sadece V I P olan kişilerin barbar kesmesi gerekiyor. Çünkü barbar kalelerinden cevher düşmüyor. Sadece kitap düşüyor. Benim tek amacım burada V I P'ye basmak. Ben yeni oyuncuyum ama elimden geldiği kadar hardcore oynamak istiyorum diyorsanız haritada cevher toplayacaksınız. Barbar keseceksiniz sevgili dostlarım. Burada şey heh, günlük e, görevlerinizi yapacaksınız. Buradan bir yüz cevher alacaksınız. Biraz toplama, biraz o, biraz bu derken günde beş yüz, altı yüz, yedi yüz cevhere kadar neredeyse rahat rahat gelinebiliyor. Hani normal bir oynamayla günde beş yüz cevher kazanabiliyorsunuz. yüz günlükten geliyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim işte yüz elli iki yüz barbardan gelir. Hani ee, kestiğiniz barbarlardan gelir. yüz elli de topladığınız, hani iki kıta iki kez topladığınız, iki kere beşten şuradan onluk yirmilikten topladığınız günde dediğim gibi üç yüz, beş yüz, dört yüz o civarda bir cevheriniz oldu. Peki kırk beş günde elli bin cevher için yani e, bayağı bir günde böyle bin yüz cevher falan elde etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Dediğim gibi ya hardcore toplayıcı olacaksınız. Böyle deli gibi cevher toplayacaksınız bütün gün. Bu şekilde de ana hesabınız gelişmeyecek. Farm hesaplarınız olması lazım. Onlardan kaynak toplamanız lazım sürekli. Çünkü ana hesabınızı bu şekilde besleyebilirsiniz. Ya da e, hani cevheri de çok fazla toplayamadınız. Abi o zaman yapacak şey belli. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, mücevher tedariği alacaksınız gibi gözüküyor. E, buradan da aşağı yukarı altı yüz elli çarpı otuz desen yirmi bin, yirmi iki bin falan gibi bir mücevher gelecek buradan. yirmi yirmi iki bin mücevher demek yani işte günde yedi yüz e, cevher falan buradan almış olacaksınız. yedi yüz yedi yüz elli. E, üç yüz elli falan da o ses neydi ya? üç yüz üç yüz elli falan da siz kasıyorsunuz, dört yüz dört yüz elli falan. Bu şekilde tam cevher e, harcama etkinliğine hazır olmuş oluyorsunuz. Ve V I P'nizi falan şöyle düzenli, e, düzenli bir şekilde arttırmış oluyorsunuz. Yani her ay düzenli alacağınız bu yüz yetmiş liradan abi. Ufak tefek de kendiniz kastığınız zaman e, bunu düzenli bir şekilde ilerletebiliyorsunuz. Ha, ben para yatırmayacağım diyen arkadaşlar tabii ki şu an ben de gördüğünüz gibi almadım onu, yatırmadım. Bu şekilde ne yapacaksınız? Bu şekilde arkadaşlar görev takibi yapacaksınız. Buraya işte cevher veren görevler mi geldi? Onlara bakacaksınız. Böyle. Nasıl cevher veren görevler? Hemen onun örneğini vereyim sizlere. Buraya bazen arkadaşlar bina gücünü yükselt. İşte iki tane altı yüz ellilik cevher hediye. Ne yaptı? Totalde bin üç yüz cevher. Sadece işte inşa gücünü sana diyor ki mesela altmış bin inşa gücü arttır. otuz bin inşa gücü arttır. Sana bin üç yüz cevher. O etkinlik geldi mi kaçırmıyorsun abi. Direkt inşa gücünü ya da araştırma gücü ya da kıta gücü, böyle üç farklı çeşidi var onun ve düzenli gelir, on beş günde bir gelir birisi yani, emin ol. O geldiği zaman onu kaçırmıyorsun abi. Hemen hızını basıyorsun. Çat çat iki dakika.
Hemen oradaki bin üç yüz cevheri alıyorsun. Ben öyle yapıyorum. O etkinlik, o, o tür etkinlikler geldiği zaman cevherimi oradan çekiyorum abi. Günlük toplama da yapıyorum. Günlük toplamadan da geliyor. E, K V K'ya giriyoruz, bir yere giriyoruz. Orada sunak alıyoruz, bir şey alıyoruz, kale alıyoruz. Efendim söyleyeyim geçit alıyoruz, bir şey alıyoruz. Oradan da geliyor bin, iki bin, üç bin, beş bin. Krallığınızda ilk klandaysanız çoğu ödülü zaten alabiliyorsunuz. Ufak tefek de savaşıyorsanız zaten çoğu ödüle sizi dahil ediyorlar. Ha, e, dediğim gibi aktif oynayan ve bu tarz etkinliklerden geleni de değerlendirip e, K V K'larda da böyle ön planda ilerlerseniz, mesela biz K V K ikiyi kazandık. Ben çoğu ödülü aldım. Zigurat'ı, Migurat'ı oradan bana yani K V K ödülleriyle beraber belki bana kırk bin cevher gelmiştir. Bilmiyorum yani. K V K'da barbar kestim. Ee, yüksek seviye barbar kesmeye çalıştım vesaire vesaire. Yani oyunu çok aktif oynayan biriyseniz o paketi almasanız da bu şekilde ilerlemenizi sürdürebilirsiniz. Şimdi şöyle örnek vereyim. Benim şu an bin iki yüz cevherim var. Ha, sandıkta var tabi sekiz on bin ama onu sayma hadi. Ben bu kırk beş günde acaba burayı tekrardan elli bine getirebilecek miyim? Ya bu da benim mesela şeyim olacak. Ee, ne derler ona? Challenge'ım olacak. Bu da benim challenge'ım olacak. Yapabileceksem yapacağım. Yapamayacaksam sandığımdaki beni destekleyecek. Baktım sandığımdaki de beni desteklemiyor. O zaman o sıra böyle bir yükleme etkinliği falan olursa, mesela bir ay sonra falan baktım ben bu cevheri yapamayacağım. Yükleme etkinliği gelirse o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu paketi de yükleme etkinliğinde alacağız. Paketi yükleme etkinliğinde alınca ne olacak? Yükleme ödülü alacağız. Yine çift taraflı kazanç sağlayacağız. Aynı cevher harcamadaki gibi. Mantık bu şekilde. Yani oyun biraz matematik oyunu abi. Tamam, strateji önemli, şey önemli ama oyun en önemlisi ne kadar çok oynadığın önemli ve matematik olarak neyi ne kadar hesapladığın önemli. Hani nereden ne kadar kazanç geleceğini böyle hesaplaman önemli. Barbar mı keseceksin? A P mi var? Ne yapacaksın? Yağmacı bekleyeceksin. Onun gibi mesela. Ee, zamanı güzel değerlendirdiğin zaman iyi şekilde hesabın gelişiyor. Ben mesela farm hesabında stratejik rezervde altmış K şey harcadım. A P harcadım. altmış mı yetmiş mi seksen mi? Bayağı bir A P harcadım. Ne yaptım? Oradan bana kırk tane mi altmış tane mi ne kutu geldi. Şu kutudan. Hemen göstereyim. altmış tane mi seksen tane mi böyle komutan heykeli sandığı geldi. Ben hemen ne yaptım abi? Gittim burada toplayıcı sarı komutanlarıma çat çat bastım. İlk mesela ikinci becerisini beş yaptım. Toplama hızını arttırdım mesela. Bu da bir taktik. Örnek vermek gerekirse yani farm hesaplarınızı da bu şekilde geliştirebilirsiniz. Genel olarak diyeceklerim bu şekilde sevgili dostlarım. İlerlememiz tam gaz devam ediyor. Umarım bir problem olmaz. Ee, biz biraz önceki rally kazanmış mıyız ya? He, oo, kazanmışız abi. Hasarın yüzde elli ikisini vermişiz ve dört tane sözleşme kitabı almışız beş seviye var var karşısından. Çok güzel. Kafi dediğimiz en sevdiğim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizce hesabın gelişimi güzel ilerliyor mu? Onu da e, lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hedefimiz e, en kısa sürede V I P on dört ama V I P on dört biraz uzun bir yolculuk. Çünkü ben yanlış hatırlamıyorsam V I P on dört yedi yüz sekiz yüz bin civarı bir şey istiyor. Bu da benim için iki katı <laughs> demek. Yani iki katı oynama süresini de geçer. Çünkü oyun başında aldığımız cevherleri de bastığımızı falan filan düşünürsek ki arada tabi çarkıfelek falan da gelecek. Herhalde bundan sonra ufak tefek yatırımlar yapmam gerekecek. Ama bakalım zaman bize ne gösterecek. Hoşçakalın.